Hatice! Bulaşıkları yıkadın mı kız? Kız sabahtan beri ben kimi çağırıyorum?
Anne, takıştırbaba nokta com'un bir yarışması var. beş bin T L ödül var.
Gel, benim aklımda çok güzel bir fikir var. Gel ben seni
Başımıza geleni duydum. Arabanın tekerini çalıklar.
Araba tekerimi mi çalıklar be? Şu, şunu o zaman kapatak tabii.
Ya kapatma arkadaş, dünyadan haberimiz yok. Abav! Lan bu bizim kız ne geziyor burada?
Ben ne kızı, bizimki geliyor ya.
Ya nasıl bizim kız değil arkadaş? Ha izle bir daha izleyelim bak. Oğlan kız de, kızı geçtim lan, benim tekerde geziyor da. Allah puh, şu tekere bak. Ve teker alıyor beni.
takıştırbaba nokta com sitesinde yarışmada birinci oldum. İzlemek ister misin?
De kızlara ben havamı atarım. Sağ çek sol çek bir çaka atarım. Gözlüğümü takar birden gaza basarım. Karana ben anasını satarım. Aman her yeri toz dumana katarım. Yollar tıklım olsa ne yazar? Söyle yavrum beni kim tutar?